Güzel bir şekilde cevap verdi. Bir
Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım Erzurumspor maçından sonra Twitter hesabından açıklama yaptı. Başkan Yıldırım attığı tweette hem hakemleri eleştirdi hem de puan kayıplarının önüne geçilmesi için gerekli kişilerin uyarıldığı bilgisini paylaştı.
sahamıza çok iş düşüyor. O
Yıldırım şu ifadelere yer verdi. Türkiye'de şampiyon olmak istiyorsan hakemleri de yeneceksin. Dün biz bunu yapamadık. Artık hazır kredilerimizi ligin başında yemeye başladık. Buna yönetim olarak asla daha izin verme gibi bir durumumuz kalmadı. Gerekli uyarıları dün gece gerekli kişilere yaptık, dedi. Bu açıklamanın hemen ardından bir tweet daha atan Başkan Yıldırım taraftara teşekkür ederken şampiyonluk sözünü bir kez daha yineledi.
İnşallah oraya doğru gidecek. Ee, yani Eyüpspor
Yıldırım'ın paylaşımı şöyle oldu. Maalesef bu sezona istediğimiz gibi başlayamadık. İnanın Samsunspor olarak daha ilk haftalardan hem saha içi hem saha dışı etkenler ile mücadele etmeye başladık. Bu mücadelemizde bizi yalnız bırakmayıp destek veren siz vefakar taraftarımıza teşekkür ederiz. Bu sene o sene olacak, dedi.
onların çok iyi olduğu zaman bu takım uçar. İnşallah oraya doğru gidecek.